Evet, beceri temelli ünite değerlendirme test 2 soru 1. Görselde yer alan bilgilere göre Türkiye nüfusu ile ilgili aşağıdakilerin hangisine ulaşılamaz demiş. Nüfusu az olan iller daha çok doğu bölgelerde yoğunlaşmıştır. Tunceli, Bayburt, Ardahan, Kilis, Gümüşhane bunlar arkadaşlar doğu illeri olduğu için doğrudur. En az o iller diye belirtmiş zaten. Nüfusun büyük bir bölümü kırsal kesimde yaşamaktadır. Ulaşabiliyor muyuz? Var mı böyle bilgi? Hayır arkadaşlar. Toplam nüfus 2018 yılına göre artmıştır. 2018'de 80 milyon 3882, 2019'da 83 milyonu geçtiği için doğrudur. Nüfus artış hızında düşüş yaşanmıştır. Şimdi burada nüfus artış hızına biz ulaşabiliyor muyuz arkadaşlar? Şurada belirtmiş arkadaşlar. 2018'de 14.7, 2019'da 13.9 olduğu için doğrudur. Dolayısıyla biz burada nüfusun büyük bir bölümü kırsal kesimde yaşamaktadır ifadesine yanlış diyeceğiz ve sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. Evet, ikinci sorumuz verilen nüfus piramidine sahip olan ülke için aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Taban dar, tavan kısmen geniş arkadaşlar. Orta kesimde yine aktif nüfusun geniş olduğunu söylüyor. Bu gelişmiş bir ülkeye aittir. Gelişmiş bir ülkede kişi başına düşen milli gelir yüksek midir? Evet. Ortalama yaşam süresi uzun mudur? Evet. Nüfusun büyük çoğunluğu kentlerde yaşamaktadır mı? Evet. Doğal nüfus artışı hızı yüksektir. Eğer yani doğumlar fazla olsaydı şurası geniş olacaktı. Dolayısıyla geniş olmadığından C seçeneğindeki ifade yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabı da C seçeneği olacaktır. Evet, üçüncü soru yer şekilleri ile iklim arasında doğrudan bir ilişki vardır. Yer şekillerinin engebeli olduğu yerlerde sıcaklık düşüktür. Ayrıca dağlık ve engebeli alanlarda yerleşme, ulaşım ve ekonomik faaliyetler kısıtlı olması nedeniyle nüfus yoğunluğu azdır. Buna göre haritada numaralandırarak belirtilen bölgelerden hangisinde nüfusun az olmasının temel sebebi yer şekillerinin engebeli olması değildir? İkinci bölgede engebe, üçüncü bölgede engebe, dördüncü bölgede engebe söz konusu ama birinci bölgede kuraklık söz konusu olduğundan A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır.